Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım Muhammed Bey. Mimarlık var, inşaat var, hepsi bir arada. Ama biraz sizleri tanıyarak başlayabilir miyiz?
Evet. Muhammed Kapçı ben. E, firmanın ortaklarından birisiyim.
Hı hı.
E, bizim firmamız bir inşaat firması. E, ancak ben meslek olarak e, mimarım zaten.
Evet.
E, kendi projelerimizi yapan bir mimarlık ofisiyiz aynı zamanda. E, piyasaya mimari hizmetler sunduğumuzun yanında esas olarak kendi projelerimizin e, mimar hizmetlerinin tamamını, proje süreçlerini kendimiz yürütüyoruz.
Şahane.
Bu anlamda da
İşi de oldukça kolaylaştırıyordur bu arada röportaj öncesi aslında bahsettik.
evet, hem işi kolaylaştırıyor hem de şöyle bir avantajı var bunun. Kendi projelerimizin kendi ofisimizden çıkması bizim elimizde güçlendiren, e, mimariyi daha efektif, daha doğru e, ve e, daha güçlü kullanabilmemizi, bu sayede de kaliteli ve güvenilir yapılar açısından e, daha güzel projeler ortaya çıkarmamızı sağlıyor.
Sonuç hem daha hızlı oluyor o zaman hem de daha temiz oluyor diyebiliriz aslında, değil mi?
Tabii hem süreç daha hızlı oluyor hem elde ettiğimiz ürün kalitesi, güvenilirlik ve verim açısından, kullanış açısından daha kaliteli oluyor.
Verim. Hı hı. Peki şimdi inşaat kısmında da varız ama ne tarz projeler yapıyoruz burada Muhammed Bey?
Ee, bizim firmamız ağırlıklı olarak e, konut alanında hizmet veriyor. E, bu konut alanında da genellikle villa alanında hizmet verdik şimdiye kadar. Güçlü olduğumuz tarafımız bu. E, tabii yani mimar çok geniş bir alan. E, mimarinin hizmet verebileceği çoğu alanda esasında varız.
Hı hı.
Ama güçlü olduğumuz ve aktif olduğumuz yer e, müstakil konut projeleri.
Harika. Şimdi ilerleyen projelerimiz var. Yaz sonrası onları da aslında bize gösterdiniz ama ondan öncesinde bir ahşap ev projeleriniz var.
Evet.
Çok da dikkat çekici ve röportaj öncesi de aslında bütün detaylarını aktardınız.
Evet.
Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Tabii. Ee, bilindiği üzere yani betonarme Türkiye'de çok fazla kullanılan bir yapı metodu. Ee, ben aslında mimarlığın e, da kattığı bir, e, mimar olmamın da bana kattığı bir e, avantajla diyeyim, e, inşaatı farklı doğal malzemelerle e, yürütmeyi hem seviyorum hem de doğru buluyorum. Şöyle ki yani betonarme güçlü bir yapı ögesi tamam, ancak e, doğal malzemelerle ekolojiye zarar vermeden, geri dönüşümünün e, ekolojiye zararını minimize ederek taş, ahşap gibi malzemelerle inşaat yapmak gayet tabii mümkün.
Hı hı.
E, biz çevreci bir yaklaşımla hem bunu destekliyoruz hem bunu uyguluyoruz da. E, Türkiye'de bu anlamda taş ve ahşap anlamında e, hizmet veren e, organize firmalardan birisiyiz.
Çok güzel.
E, onlarca yaptığımız taş bina, ahşap bina var. E, bu ahşapları yapısal olarak kendimiz detaylarını hazırlayıp özel olarak işletip projelerde uyguluyoruz.
İnip projelerine. Hı hı.
Aynen öyle. Yani en küçük detayına kadar kendimiz tasarlıyoruz.
Peki Muhammed Bey, sadece projelerimizi İzmir'de mi gerçekleştiriyoruz yoksa çevre illerde de projelerimiz var mı?
Şu an için sadece İzmir'de gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak müstakil konut şeklinde ilerliyoruz ve bunu e, farklı illere yayma düşüncemiz var. Ancak şu an hala İzmir'deyiz sadece.
Harika. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Beni çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Beni ve ekibimi de ağırladığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.